Az daha canından oluyordun. Ben emir vermedikçe... ...hiçbir şey yapmayacaksın. Senin emrini aşmıştır artık bu iş. Bu devletin at uşağı bile ben emir vermedikçe yerinden kıpırdayamaz. Ben bu devletin hacisiyim. Ben de bu devletin oğluyum! Bugüne kadar her emrini baş üstünde taşıdım. Sense beni hep gölgede tutmaya çalıştın. Artık devlet yanarken gölgede kalamam. Bu devlet içinde, senin içinde icap eden neyse ben düşünürüm. Benim için gerekeni ben düşünürüm. Bu meseleye de Melik Sencer olarak irademi koyarım. Haddini aşarsın Sencer. Devlet uğruna atamdan ayrı düştüm. Nice zorluklara katlandım. Bu yaptığım haddimi aşmak değil... ...tam da üzerime düşeni yerine getirmektir. Elinden geleni yaptın. Daha ne yapacaksın? Batıniler ne kadar derinse... ...o kadar içlerine sızacağım. Yalnız suikast meselesi değil. Bütün bağlantılarını... ...arkalarındaki güçlerini... ...kirli yüzlerini ne varsa ortaya çıkaracağım. Yapamazsın. ...batınî meselesine sen atılmayacaksın. Devlet elden giderken can düşünecek vakit midir? Tatlı canı seven rahat döşeğinde yatsın. Ben kılıcımı kuşandım. Düşmanım da bellidir. Bu devlet için... ...seni ben büyüttüm. Ben yetiştirdim. Ben pusatlandırdım. Ben emir vermeden hiçbir şey yapamazsın. Demek sen pusatlandırdın. Ola vakit. Kendi pusatımı kendim yapar... ...kendi yoluma giderim. Sen meliksin. Belki de sultan olacaksın. Hata edersin Sencer. Her bir şeyi tehlikeye atarsın. Bugüne kadar verdiğimiz bütün emekleri heba etmektir bu yaptığın. Bundan gayrı onlar da kolay kolay işlerini adamsızdırmazlar. Devlet tarumar olduktan sonra sultanlığın ne ehemmiyeti vardır. Son sözümü söyledim Hacı. Bilesin ki sözümden dönmem.